Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soruyorsunuz, benim arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'ın golcü ismi, yani bu zamanlar golcü ismi Aboubakar'ın yirmi beş yirmi şey yirmi dört iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda neler yapacak diye şarkılarımız var, her şeyimiz var. O yüzden şimdi uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi, şimdi ise arkadaşlar Beşiktaş'tan gidiyor mu yoksa kalıyor mu diye çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım. Evet, Beşiktaş'ta kalıyor herhalde. Evet, kalıyor. Beşiktaş'ta bir sezon daha kalıyor. Bakalım reytingi falan nasıl olacak. Hemen reytingini çeviriyoruz arkadaşlar. Acaba Beşiktaş'ta bu sezon artacak mı yoksa azalacak mı? Reytingi herhalde eksi üç geliyor. Eksi üç geliyor arkadaşlar. Ve Aboubakar düşüyor bu sezon. iki bin yirmi dörtteki hali bu arkadaşlar. Şimdi ise iki bin yirmi beşe geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakalım Beşiktaş'ta bu sezon gidiyor mu yoksa kalıyor mu? Bakalım gidiyor. Bakalım hangi takıma gidecek. Beşiktaş'tan ayrıldı arkadaşlar. Şimdi ise hangi lige gidiyor? Evet, İtalya Ligi'ne gidiyor. İtalya'yı yoklamak istiyor. Şimdi ise arkadaşlar İtalya'nın hangi takımına gidiyor diye çarkımızı çeviriyoruz. Oo, büyük bir takım Napoli. Napoli gayet iyi. Aboubakar Napoli'ye gidiyor arkadaşlar. Şimdi ise reytingine bakalım. Reytingini çeviriyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi beşte reytingi nasıl olacak acaba? Yine eksi üç alıyor. Bir türlü toparlayamıyor kendini. iki bin yirmi beşteki hali bu arkadaşlar. Az önceki arkadaşlar şey Napoli logosunu koymayı unuttum. O yüzden özür diliyorum. Şimdi ise iki bin yirmi beşteki hali bu arkadaşlar. Son sezonuna geçiyoruz. İnşallah bu sefer iyi olur. Şimdi ise arkadaşlar Napoli'den gidiyor mu yoksa kalıyor mu diğer çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım Napoli'den gidiyor. Evet, gidiyor. Bakalım hangi lige, hangi takıma gidiyor arkadaşlar. Şimdi siz çevireceğiz. Hangi lige gidiyor bakalım arkadaşlar.
Ee, yine Serie A'ya yok. Bundesliga'ya gidiyor arkadaşlar. Bundesliga'da bakalım ne yapacak. Şimdi ise arkadaşlar Bundesliga'da bakalım hangi takıma gidiyor. Ve en son Avrupa Ligi'ni kazanan takım Frankfurt'a gidiyor. Bakalım burada ne yapacak. Frankfurt'taki reytingi yoksa azalıyor mu yoksa düşüyor mu? Son iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşte azalmıştı. Bu sefer <laughs> artıyor ama maşallah. Artı artı bir arttı arkadaşlar. Aboubakar arkadaşlar bir rating gelişti ve iki bin yirmi altıdaki hali bu. Videomuzun sonuna geldik. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.